Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bugün sizler için Mucize Bilgiler kanalında yeni bir dua videosu ile karşınızdayız inşallah. Bu ve benzeri dua videolarından haberdar olabilmek adına Mucize Bilgiler kanalına henüz abone değilseniz dostlar, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyerek konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün borcunuzu rahatça ödeyebilmek, yani borcunuzdan kurtulabilmek, maddi açıdan zorluk çekmemek için okunması tavsiye edilen birkaç dua mevcut. Bunları paylaşacağız. Tabii ki duaların kabul olup olmayacağını yalnızca Allah bilir. Bizler dua etmeye devam edeceğiz ve en sonunda tekrardan ellerimizi açıp dileğimiz neyse, isteğimiz neyse onları Allahu Teala'dan isteyeceğiz inşallah. Herhangi bir sebeple birine karşı bir borcunuz var ve bunu ödemekte zorlanıyorsanız dostlar, sizler için okumanızı tavsiye ettiğimiz çok etkili bir dua mevcuttur. Bu duayı dilinizden esirgemeden okur ve alışkanlık haline getirir iseniz inşallah en kısa sürede etkilerini görmeye başlarsınız dostlar. Oldukça etkili olan bu dua pek çok kişi tarafından denenmiş, olumlu sonuçlar alınmış bir duadır dostlar. Dolayısıyla herkesin en az bir kere de olsa bu duayı okuması tavsiye edilmektedir dostlar. Sizler de bu duayı bol bol okumaya devam edin inşallah. Evet arkadaşlar, olumlu sonuçları inşallah Allah'ın izniyle almaya başlarsınız diyerek duamıza geçelim hemen. Öncesinde arkadaşlar fazileti şöyledir. Abu Ümame radıyallahu anh borçlarını ödeyememekten Hazreti Peygamber'e dert yandı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona bu duayı öğretti. Allahu Teala onun üzüntüsünü giderdi. Borcunu ödemesinde yardımcı oldu. İşte okunması tavsiye edilen o dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni e'uzu bike minel hemmi vel hazeni ve e'uzu bike minel aczi vel keseli ve e'uzu bike minel cübni vel buhli ve e'uzu bike min galabetit deyni ve kahrir rical. Manası ise şöyledir. Ey Allah'ım, keder ve üzüntüden, acizlik ve tembellikten, korkaklık ve cimrilikten, borcun boynumu büküp beni yenmesinden ve insanların kahrından sana sığınırım. Evet arkadaşlar, bu duayı alışkanlık haline getirirseniz inşallah kısa sürede borçlarınızdan kurtulur ve yeni bir yaşama beyaz sayfa açarsınız. Tabii ki duaların kabul olup olmayacağını yalnızca Allahu Teala bilir. Eğer hakkınızda hayırlıysa kabul olur, hayırlı değilse günahlara kefaret olur dostlar. Evet, bu duadan sonra videomuzu noktalıyoruz inşallah. Yarın yeni bir video, yeni bir dua videosu ile buluşmak dileğiyle dostlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyerek videomuzu tamamlıyoruz.